üç yüz otuz altı G Tekstilkent Arnavutköy aracı insanları otobanın kenarında indiriyor. Arnavutköy yolları açık olmasına rağmen insanları otobanda indiriyorlar.
Hastanenin yanına indiremez misin arka tarafta? He?
İnsanları mağdur ediyorlar şimdi.
Tamam, az ileride indir usta. Tamam o zaman indir yol ayrımında. Yol ayrımında indir bari ya. Tamam öyle yapacağız. Yol ayrımında indireceksin.
İnsanlar otobanın kenarında indirildi. Buradan yürüyün diyorlar şimdi. Issız, karanlık. Kadın var, çocuk var, ne yapsın millet?
Şerefsiz herifler ya.
Abi her akşam böyle iki üç gündür Arnavutköy yolları açık olmasına rağmen adam yürütüyor. Şu kalabalığa baksana ya.
İndiriyor adamı ya. Nasıl bilmeyecektik ha.
Abi şuraya bak yani.
Şerefsiz herifler ya.
Balık yemeye gitmiş kesin.
Nereye?
Balık yemeye balık.
Balık yemeye mi gitmiş abi?
Aha, aynen öyle.
Şuraya baksana ya. Üç gündür böyle abi, yollar açık, neden götürmüyorsun yani?
Aynen öyle. iki bin on yedide bir metre yirmi santim kar yağdı. Kadir Topbaş'ta bu kadar çile çekmedi. Hiç çile çekmedi.
Çekmedik abi, şu rezilliğe bak.
Hiç çekmedi. Evet abi.
Otobanın kenarında bir de.
Evet.
Ha.
Arabalar vuracak diye korkuyor.
Buyurun. İnsanların hali.
Boluca'dan e, merkeze çıkana kadar bir saat geçti. Bir saat, evet.
Bolluca'dan. Ne kadar Bolluca Arnavutköy arası? üç kilometre, dört kilometre.
E, ben de dört bile.
Heh.
Vallahi yürüyorum.
Ya böyle bir şey yok ya.
Evet.
Vallahi yürüyorum. Şimdi devlet hastanesinin burada Erzurum'u zor gidiyoruz.
Bakın.
Otobüs indirdi, üç gündür ağzımız.
Arnavutköy'e girmiyor dediler, başka araçlar giriyor. Başka araçlar Arnavutköy'ü kullanabilirken insanları mağdur ediyorlar.
Oraya girmiyor.
Yollar açık, neden gitmiyorsunuz?
Tamam. Rezillik ya. Böyle şey olmaz abi.
Ben iki gün evime gelemedim. iki gün. Daha ufak çocuk var.
Karın üstünde
Dikkat et abi, yola dikkat et.